Yengem de gelsin. Yengem de. Beton gibi doğal antibiyotik, koronaya birebir yenilecek tek malzeme. Antalya Yavuz, Adana, Adana Kozan.
Evet, ne, bu sene sarımsak ne kadar ürettiniz, ne kadar alanda?
on iki ton, on üç ton civarı ürettim. Şu anda da iki buçuk üç ton sarımsak kaldı. Fazla bir şey kalmadı.
Evet, geç
on ile on beş civarı gidiyor. Ee, bu sene biraz ekim fazla olduğundan dolayı biraz fiyatlar düşük. Yalnız iki aya kalmaz yine zirve yapar. Hala aynı geçen seneki gibi yoğun. Geçen sene de aynı tonaj üretmiştim. Pahalıyken çok hızlı satılıyordu. Geçen sene on iki ton malı bir hafta sürmedi sattıydım. Bu sene bir ay bir ayı geçti. Bir buçuk ay falan oluyor.
pek faydalı.
Aroması, aroması oluyor genelde. Hastalıklara birebir ya, on numara. Sa- sarımsak her mutfaklarda kullanılıyor. Tüm Türkiye lokantalarında kullanılıyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Yani kullanılmadığı hiçbir alan yok. Her alanda kullanılıyor. Kimya, kimyada bile kullanılıyor bu sarımsak. Yani her türlü işe yarıyor. Bir, te, bir tek sarımsak tüm hastalıklara on numara.